Çaktırmadan yapıyoruz. Flash. Öksürüyor. Öyle öldüler. Zehirlendi.
Sen ne yaptın abi içeri ya?
Abi ne yaptın?
Biber gazı lan bu. Ne yaptım oğlum?
Arca öksürüp duruyor lan.
Niye?
Ne oluyor?
Biber gazı bu, ben bunu nerede yesem tanırım ya. RJ bağımlılık yaptı herhalde onu. Sevdin mi?
Olti.
Ben de diyorum kim sıktı, gözleri falan yaşarmaya başladı bir anda.
Allah Allah ya. Sulandı mı gözlerin? Şekerim.
<laughs> Yalayayım mı gözleri?
Baksana oğlum onu. Biber gazı var içeride.
Arca çıksana. <laughs> Arca ne kadar rahat yazdı. Aa, gözlerim basıyor.
Bebe mix yapmaktan onu şey yapamadı
Ya ben de bir şey olmuş.
Az sıkmışsın abi, bir şey yok içeriden.
lan. Olur mu la, benim burnum yandı.
Abi nereden buldunuz lan sıktınız? Gözüm gözüm yandı ya.
Ha.